Herkese arkadaşlar, bugün Casper Via S30 tabletimizde PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bakın Casper Via yeni aldığım, daha dün aldığımız Casper Via S30 tabletiyle arkadaşlar PUBG oynuyoruz. Gerçekten çok iyi bir performans var. Sonunda çektim arkadaşlar. Yani güzel oynanıştı. Yani çok iyi de diyemem ama bayağı iyi bir şeydi. Şu anda arena atmıştım ben o videoda. Onu da atmayacağım ama. Livik mi oynasak Erangel mi diye düşünüyoruz. Kuzey Amaç serverındayız, ne alakası. Değiştiremiyorum arkadaşlar server'ı. Bakın 59, oha 59 gün mü var ya? Bunun taktiği olsaydı keşke. Ne yapacak şimdi? Nereden yapacak? Evet. Tabii ki de Erangel açarım. Ve çift değil de çift açarım. Ya dörtlü açarım, takımlı takımlı. Elimizde bir tane pompalımız var. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz açıldı. Bot. Benim yan hesabımda var. Varis 3346. Sana benziyor kanki, bot gibi. Şu bot. Sinema ararım şu. Onun da aşırı yüksek. Abi bunda niye HDR yok ya? Dengeli yap.
Kızım. Ne yapıyorsun?
Oo, çok iyi oldu. Çok iyi, baksanıza arkadaşlar. Çok iyi bir şey oldu. Erangel metrosu ya abi, metro güncellemesi güzel olmamış ya. Ben metro hiç kullanmıyorum. Güzel değil. Metro videosu gelsin mi bu arada? Arkadaşlar Fortnite'ın benzerinin videosu gelsin mi? Minecraft'ın videosu gelsin mi? Bunu bana söyleyin. Minecraft'ın videosu gelsin mi arkadaşlar? Ben sonra mı diyorsun lan sen? Ben nereye gitsem? Shelter'a gidiyor. İşte basıyorum. Prison, prison. Bizim şey hep prison'a giderdi. Ben de prison'a gidiyorum. Ya kanka o işareti kalsana, ben göremiyorum prison'a gitmemi. Şunu şuraya koyayım. Evet. Birazcık yaklaşalım. Bu çok uzun ya oraya. Neyse abi, atlayalım burada. Evet, gidiyoruz mu? Gidiyoruz. Prison'a. Prison. P, R, I, O, Prison. Durdut. Prison'e. Durdut. Piri. Arapça bir konuştum.
Arkadaşlar adamlara ya. Adamlara hello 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 dedim, adam sesini kıstı bildiğim. Adama hello dedim, adam ses vermedi ya. Ben de yeni ses veriyordum. Sonra hello dediğimde ses size gitti arkadaşlar. Gittiyse yanına yazın. Gitti diye. Tabii kimse yazmayacak ama bir kişi yazar ya. Bir kişi de izler videomu yani. Niye koşmuyorsun? Koş. Ben üstümüzdeki ceket ağır olduğu için koşmuyor ya. Sonra çıkar. Tamam, evet. Bildim. Şimdi. Oğlum, pingim var diye kasıyor. Pingim var diye ben de diyorum ki de niye çeviremiyor. Pingim varmış arkadaş. Görüyorsunuz. Koşma niye yani galiba koşmayı koşmamıştım. Ben koşma gittiğimde niye koşmayı ileriye arıyor bakın. Niye iki tane pompamız var bilmiyorum. Zorunda değil. Bu binayı önemli. Binayı yükleyeceğim. Yükleyeceğim. Dur. Dedim adama, adam bir şey demedi. FPS oynama challenge. Videomuzu konuşalım. Videomuzu oynama. FPS oynayacağız arkadaşlar. Adamlar TPP oynarken biz FPS, tabi adamlar bot zaten. Bunlar dediğimiz bot. Niye bot ya? Avrupa serverında niye oynamıyorum? Sese çıktım. Sana adamlar bir şey diyor. Adam bir şey. Neymiş? Kapıyero. Yeri, kapıyero. Yeri, kapıyero, kapıyero, kapıyero. Abi ses hiç gidemiyorum bile. Önümü görmüyorum. Şimdi akşam bir şey yaptım bak. Adamın sesi duydum sanki de.
Bakayım orada nerede bilirsin?
Şuradan girdik, bir şey yok. Burada bir şey var mı? Yok. Ay bir şey yok diye. Oğlum sen miydin lan? Öyle durur musun? Kaçma lan. Abi kaçtığı yere bak. Seni kaçacağım sandım. Kaçmıyor, sen nereye kaçıyorsun? Oraya kaçırır mıyım? Ama benim bu daha başka bir sürü kardeşim vardı.
Lan gel. Lan. M4'ü ver. M4'ü var bir de ben üzerine bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak yok abi. Bun. Yeni bir macera. Vun vun vun. İyi. Vun vun vun. Kaç kaç. İşte. Sıkma. Ma ma ma. Sık sık sık. Kuru sıkı. Ne sıkı? Sıkı kuru. Kuru bir ceviz aldı. İki ekmek aldım. Cevizi götürüyorum. Ceviz beni yedi. Ben onu yemiyorum. Niye biliyorum. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Arkadaşlar şimdi mikrofonumu açmak size gidiyorum söyleyeyim. Orada T ile başlayan, orada bir şey dedim. Ne dedim? Bak. Hello dedim. Hello dedim, devamını söylemedim. Bir kelime var önünde. Onu aşağı yazın. Ben sizin sesinizin geldiğini anlarım arkadaşlar. Yine anlarım. Bak.
Bilmiyorum.
Bir dakika, duymuş ya. Niye ilerliyor abi? Niye ilerliyor diyorum bana ya. Bak bak. Bak. O tek mermide uçabilir. Şimdi anahtarlık yaptım. Adama da yaptım. Tüh, alalım. Tüh, abi. Tüh, evet, bunları at ya. Bunlar ne böyle ya? Çöp eşyalarımızı atalım. Çöpe at tabii ki de çöpe atarım. Bu ne lan, bu hassasiyet ne? Onun normalde tablette olur, çok olur. Benim nasıl çevriliyor? Tablette olur, nasıl çevriliyor? Oğlum aram sıra gidiyoruz ya. Oğlum şey yapmış ya. Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
Arkadaşlar kameramı açayım mı? Evet arkadaşlar. Abi baba. Bu neden kasıyor lan? Arkadaşlar bakın nasıl ama. Abi bol oynayacağım hadi. Kameramı göstererek oynayacağım arkadaşlar. Oğlum başka bir tıklayayım söyle. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Onun kamera orada gözüküyor. Buraya koysam. Kamera şurada arkadaşlar. Sonra sizin orada benim üstünde kamera var. Bir tane böyle yuvarlak bir kamera var. Şuraya koyayım abicim, bana oynuyor. Oğlum adamlar drop'a doğru gidiyorum ben. Bakalım sizi burada. Kamera çok büyük arkadaşlar. Şu kadarcık. Oradan başlıyor. Şu kadarcık. 10 inç tablet. 10 inç. Molotov. 10 inç. Neyse bırak Molotov'unu. Arkadaşlar ben burada kamera var. Yok la. Ne? Burada. Bakın ilan yapıyorum arkadaşlar. Çekiyorum lan duvarı. Geri çekiyorum. Bak topları çekiyorum abi ben.
Onu bizi yıkayamayız.
Şu adamın sesini kırıyor.
Bizi yıkayamayız.
Bak tak tak tak.
Ya ben orada Anne anca yarın birden sonra.
Çekiyorum.
Niye?
Üf. Süper pas. Niye bu oyunda PUBG Mobile yazıyor? PUBG ne demek? Mobile ne demek? Mobile telefon demek. PUBG ne demek? Bir dakika hemen bakayım bak.
Ama haftaya kadar dersim var ya.
Dur bölünmüş ekran yapacağım. Şimdi bölünmüş ekran yapınca bir şey olmaz. Neyse abi. Tam ver ver. Ekranımı ver bakayım. Hadi oynayalım bakın.
Helal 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 gebermeyesin helal.
Abi drone'u bizim adam mı arıyor? Oğlum biz drop'a o kadar uzaklıkta nasıl yaklaştık lan? Çok hızlı koştuk herhalde. Ben de öyle çektim silahım elimde. Bu map'te uzakta adam var kiminle? Bilmiyorum acaba kim var oralarda? Bak. Dur.
Bence bizim adam drop'u aldı abi. Şaşkınlık içindeyim. Evet. Öldüreceğim ben bu bombalayacağız aslında bu adamı. Biz acaba AVM mi çıktı ya? Bombalayacağız. Bombalayacağız adamı da. 2 numara değil mi lan? Bir de gidiyor benim bomba almayayım diye herhalde. Yok geliyor lan. Kim aldı burayı? Sen değil mi? Gel lan buraya, bombalayacağım seni. Uzaklaşıyor yine. Gel lan bombalayacağım. Burada araç mı var? Araç. Yok. Buradan oraya kadar gitti. 3 numara. 3 numara bizim düşmanımız şimdi. 3 numara bizim düşmanımız abi. Olacağını kadar da gidelim. Al bakın. Kamera burada. Arkadaşlar ön kameramız 2 metre, arka kameramız 5 metre. Tablette. Tabii şimdi sonra böyle 2 metre herhalde. Selamünaleyküm. Herkese. Ne oldu? Drop'a gidelim biz. M762 çek. Hı? Abi tabletin geniş gözüküyor mu ekran ya? Gösteriyor. Anam drop'um nerede? Drop'u kaybettik. Drop'u kaybettik. Kırmızı alan, kırmızı alan. Oğlum hakikaten yok lan. Oha, o Miami'ye bir lan. Evet, Miami'ye kadar yolculuğumuz başlıyor. Dur, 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 efekti. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Dur, dur efekti. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Efekti. Metroya girmedin değil mi lan? Drop. O bizim adam da bu drop. Abi o drop'u da diyecektim, bu ne? O drop'u adam aldı beni. Bombalayacağım lan sen o drop'u alırsın. Git alma. Drop benimdir. Eyvallah abi. Ben gidelim. Tamam tamam bekle. Oo, evet. Al aldık. Avga 3 çıktı. Avg çıktı daha doğrusu. Avga 3 ne abi? Avg ne? 2 ne lan? 2 al.
Ne yapıyor ama? Bot bot bot. Alma. Benim de. Benim çarptı. Çok az kaldı bu oyunu. Abi çok adam bot geliyor ya. Çok bot geliyor. Lan! Bot lan! Oyunumu kastırmayın. Tabletimi bozacak botlar. Lan oğlum.
Tablette hiçbir sıkıntı yok. Şerefsiz. Ben bile
Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Burada kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yer bu değil ama şöyle ben make-up falan aldım bu taraftan buraya kadar geldim. Ve orada bir drop var. MK'yı tekliği çekeyim. Uzak mesafede kullanacağım bunu. Drop'a doğru gidiyorum arkadaşlar. Drop. Aa, drop orada mıydı ya? Adam var. Göster kafayı. Göster kelleyi. Kelleyi göster kelleyi. Lan. Sonra öldürmek istiyorum MK'yla. Yok oldu. Yok oldu adam. Adam yok oldu abi. Şimdi kesin acaba az değil mi? Ne oldu? Evet gelecek o. Gelecek o gel. Niye gelmedi lan bu arada? Sen gelmezsin ben gelmem. Adam yok oldu. Adam yok oldu lan. Onların yanına mı gittin gerçekten? Ya bana kir getirmedin.
Elmas demişti bunu. Senin karaya. Senin karayı ben tanıyorum arkadaşlar. Hadi abi git, nereye gidiyorsun? Oo, şu an iki kişi. Şöyle bir kişi. Bir kişi var. Bir kişi. Abi yoklar. Ay gördüm birini. Hadi bay. Kazandık. 20 dakikalık bir şey oldu video. Vay. Neyse arkadaşlar. O zaman umarım güzel arkadaşlar. Görüşmek bay bay. Arkadaşlar eğer bu arada bitiriyorum bu arada daha gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. O zaman ben ya görüşürüz. Bu da kelle avcısı olmuş. Dedim ya açık olmuş. Bir de kelle avcısı da var.